Merhaba dostlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle sinema tarihinin mihenk taşlarından biri olan, fantastik türün doruk noktası sayılabilecek Yüzüklerin Efendisi üçlemesini derinlemesine konuşacağız. Bu üç film sadece bir hikaye anlatmakla kalmadı, sinemanın sınırlarını da zorladı. Peter Jackson'ın liderliğinde sekiz yıl süren bir prodüksiyon sürecinin ürünü olan bu üçleme, gerek görselliği gerekse anlatımıyla birçok izleyicinin hayatında iz bıraktı. Şimdi sırayla her filme yakından bakacağız. İyi ve kötü yönlerini değerlendirecek, teknik detaylara değinecek ve karakter gelişimlerini analiz edeceğiz. Hazırsanız, bir yüzüğü yok etmek üzere Shire'dan Mordor'a uzanan bu epik yolculuğa başlayalım. birinci. Film, Yüzük Kardeşliği, Genel Bakış. Film, Orta Dünya'nın tarihini anlatan ikonik açılış sahnesiyle başlar. Yüzüğün gücünü ve nasıl kaybedildiğini öğrendikten sonra Shire'a, yani Hobbitlerin yaşadığı diyara geçiyoruz. Frodo'nun yüzüğü miras alması ve Gandalf'ın bu yüzüğün karanlık Lord Sauron'a ait olduğunu keşfetmesiyle hikaye başlar. Karakter tanıtımı ve yolculuk. Frodo, Sam, Merry ve Pippin ile başlayan yolculuk, Aragorn, Legolas, Gimli, Boromir ve Gandalf'ın da dahil olmasıyla bir kardeşliğe dönüşür. Aragorn, kral soyundan gelen, ama geçmişiyle barışamamış bir koruyucu. Boromir, insanların zaafını temsil eden, yüzüğe karşı koyamayan trajik bir karakter. Gandalf, bilge bir rehber, ama aynı zamanda mücadeleye doğrudan katılan bir figür. İyi yönler. Mitoloji kurulumu, kitaplardan fırlamış gibi detaylı bir evren sunuluyor. Elfler, cüceler, insanlar ve orkların tarihleri anlatılıyor. Sinematografi, Yeni Zelanda'nın doğası ve özel efektlerin birleşimiyle yaratılan sahneler büyüleyici. Müzikler, Howard Shore'un bestelediği ana tema, Frodo'nun teması, Lothlorien'in ezgileri, hepsi duygusal olarak izleyiciyi sarıyor. Gandalf ve Balrog sahnesi, You Shall Not Pass. Sinema tarihine kazındı. Kötü yönler. Yavaş tempo, giriş kısmı bazı izleyiciler için fazla yavaş ilerliyor. Shire'da uzun kalanlar için film geç açılıyor hissi verebilir. Eksik karakter arka planları, kitapta çok daha detaylı olan bazı karakterler örneğin Legolas ve Gimli yüzeysel kalmış olabilir. İkinci film, İki Kule, hikayenin derinleşmesi. Bu film, Yüzük Kardeşliği'nin parçalanmasından sonra herkesin kendi yoluna gitmesiyle başlıyor. Frodo ve Sam, Gollum'un rehberliğinde Mordor'a doğru ilerlerken, Aragorn, Legolas ve Gimli, Rohan Krallığı'nın yardımına koşar. Yeni karakterler. Gollum, Smeagol, belki de üçlemenin en karmaşık karakteri. Andy Serkis'in performansı ve C G I ile yaratılan bu karakter, sinema tarihinde devrim niteliğinde.
Kral Theoden, manipülasyona uğramış, sonra uyanan lider figürü. Eowyn, güçlü ama içsel çatışmaları olan kadın karakter. Kadın temsili açısından oldukça önemli. İyi yönler. Helm's Deep Savaşı, taktiksel, atmosferik ve teknik olarak kusursuz. Yağmur, gece ve dar alan gibi koşullar savaş sahnesine büyük dramatik etki katıyor. Gollum'un psikolojisi, Smeagol ve Gollum'un iç çatışması, karaktere katmanlar kazandırıyor. Rohan müzikleri, kemanlarla yaratılan pastoral ama hüzünlü hava karaktere uygun. Entler ve Fangorn Ormanı, doğanın uyanışı metaforik olarak çok güçlü. Kötü yönler. Tempo dalgalanması, Frodo ve Sam'in sahneleri zaman zaman filme ağırlık katsa da izleyici ilgisini kaybedebiliyor. İki cepheli anlatım, hikayeler arasında geçiş bazen kopukluk yaratabiliyor. Üçüncü film, Kralın Dönüşü, Büyük Kapanış. Üçlemenin finalinde Gondor'un kaderi belirlenirken, Frodo ve Sam yüzüğü yok etmek için Mordor'un kalbine ulaşmaya çalışır. Aragorn'un kral olması, Gandalf'ın stratejik liderliği ve Gollum'un trajedisiyle sona eren bir epik anlatım sunulur. Bu bölümde bazı kritik olaylar var. Minas Tirith'in kuşatması, Pelennor Savaşı, Aragorn'un tahta yürüyüşü, Frodo'nun içsel yıkımı, Gollum'un yüzüğe ve ölüme olan tutkusu. İyi yönler. Görsel zirve, yüz binlerce asker, uçan yaratıklar, devasa savaş makineleri ve daha niceleri hepsi aynı sahnede inandırıcı. Duygusal derinlik, Sam'in sadakati, Frodo'nun yorgunluğu, Merry ve Pippin'in olgunlaşması izleyiciyi derinden etkiliyor. Güçlü temalar, güç karşısında irade, dostluk, özveri ve kader gibi temalar finalde doruğa ulaşıyor. Final sahnesi, You Bow to Numara One, sahnesi sinema tarihinin en duygusal anlarından biridir. Kötü yönler. Çoklu kapanış, film bittikten sonra birkaç sahne daha geliyor. Bazı izleyiciler için bu yorucu olabilir. Faramir ve Denethor ilişkisi, yüzeysel kalmış olabilir, kitapta çok daha derin. Genel değerlendirme ve yorum, üçleme neyi başardı? Epik hikaye anlatımı, her karakterin bir amacı, bir yolu ve dönüşümü var. Teknik mükemmellik, C G I, makyaj, kostüm, savaş koreografileri ve müzikler sinerji oluşturuyor. Kitap uyarlaması olarak başarı, kitaplara çoğunlukla sadık kalındı ve büyük ölçüde ruhunu korudu. Eleştiriler. Bazı kitap hayranları için eksikler, Tom Bombadil gibi karakterlerin atlanması. Kadın temsili sınırlı olabilir, Eowyn dışında kadın karakter sayısı az. Uzunluk, geniş anlatım için şart ama bazı izleyiciler için sabır gerekli. Yüzüklerin Efendisi üçlemesi, sadece bir film serisi değil, mitoloji, psikoloji, politika ve insan doğasının bir araya geldiği modern bir destan.
Eğer hala bu üçlemeyi izlemediyseniz, belki de bu video sizin için bir davet niteliğindedir. Sizce üçlemenin en iyi filmi hangisi? Aragorn mu daha etkileyiciydi, yoksa Gollum mu daha dramatikti? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bir başka epik incelemede buluşmak dileğiyle.